Merhabalar, ben Büşra. Böyle bir video serisine uzun zamandır başlamak istiyordum. Tam da YLSY başvuruları açılmışken artık, ya hatta bazıları sonuçlandı galiba. Ben de dedim ki böyle bir video serisi oluşturayım. Çünkü geçen yıl ben de birçok konuda zorlandım, kaynak araştırdım, videolar izledim. Ve şey demiştim o zaman da, ya keşke daha çok kişi paylaşmış olsaydı, ben de daha çok bilgi edinebilirdim. O yüzden dedim ki böyle bir seri başlatabilirim. Ve size aslında bu video serilerinde farklı farklı birkaç şeyden bahsedeceğim. Mesela YLSY'ye başvuru süreci, mülakatlar nasıl oluyor, kabul aldıktan sonra süreç nedir, hatta YLSY nedir? Ve özellikle Birleşik Krallık için süreç nasıl devam ediyor, bunları anlatmak istiyorum. Ben de YLSY bursuyla Birleşik Krallık'a yüksek lisans yapmaya geldim. Şu an İskoçya'da Edinburgh Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimimi sürdürüyorum. 3. 4. aydayım. Ve en başına başlayalım. Tamam. Peki tüm bunların başı ne? YLSY bursu tabii ki de. Yani bu burs olmasa bence özellikle Birleşik Krallık'ta yüksek lisans, doktora gibi eğitimleri almak çok zor. Okullar çok pahalı, yaşamı sürdürmek gerçekten çalışmadan bunları yapmak çok zor. Ben de bu YLSY bursuna başvurdum geçen yıl. Şu anda da benzer bir süreç devam ediyor. Başvurular başladı ve ilk aşama geçildi. YLSY bursu nedir? YLSY bursu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sağlanan ve öğrencilere lisans programını bitirmiş, ALES puanı olan tüm öğrencilere sunulan bir imkan aslında. Ben bu bursa başvurduğumda ALES puanım vardı. Bir de okul ortalamanızı sunmanız gerekiyor. Bunlardan elde ettiğiniz puanla ilk aşamayı geçebiliyorsunuz. Daha sonraki süreçte mülakatlar oluyor ve bursu alıp almayacağınız aslında netleşiyor. Bu burs neleri kapsıyor peki? Özellikle yani en büyük şey zaten okul ücretleri. Özellikle Birleşik Krallık için okul ücretleri çok fazla. Özellikle yurt dışından gelen öğrenciler için kat kat daha fazla oluyor. Bunları tabii ki de karşılamak çok zor. Bakanlık tüm bu okul ücretlerini ödüyor. Ek olarak da her öğrenciye bulunduğu ülkenin durumuna, asgari ücretine göre belirlenmiş bir tutar oluyor. Bunu resmi gazetede de yayınlıyorlar.
O belli tutarda burs yatırılıyor her ay ki bu da mükemmel bir şey. Birleşik Krallık için şu anda bu burs 1640 pound ki yaşamak için gerçekten yeterli oluyor. Yani tek kişisiniz, öğrencisiniz. İstediğiniz gibi etkinliklere falan da katılabiliyorsunuz. Yaşam masraflarını gayet iyi karşılıyor diyebilirim. Ek olarak vize ücretleri, sağlık sigortası, uçak biletleri gibi birçok şeyi daha karşılıyor. Bu tarz bilgilerin hepsine Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasından da ulaşabilirsiniz. Ben de olabildiğince detaylı anlatıyorum. Bu bursa başvurma şartı aslında lisans mezunu olmak, yüksek lisans yapmak istiyor, akademik alanda çalışmalar yapmak istiyor olmak ve bunu mülakatlarda ve puanlarınızla aslında gösterebilmek. Ben geçen yıl buna başvurduğum zaman üniversitede ortalamam 3.27, ALES puanım da 75-76 civarındaydı. Her yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasında öğrenciler için bir tablo yayınlanıyor ve tablonun içerisinde hangi bölümlerde, hangi alanlarda ne tür seçenekleri var öğrencilerin, bunları görebiliyorsunuz. Tabloda göreceğiniz şeyler: hangi alanda yüksek lisans yapmaya gidiyorsunuz, hangi kurum sizi gönderiyor ve bu alanda çalışma yapmak için hangi bölüm yeterliliğine sahip olmanız lazım. Örneğin bazı konular oluyor, bazı alanlar, çalışma alanları. Bu alanlara farklı mühendislik kollarından, farklı mühendislik alanlarından öğrenciler gidebiliyorlar. O yüzden aslında çok geniş seçenekleriniz de olabiliyor. Ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Ve başvurduğum alanlar aslında yine çok geniş. Ve bu bursun en önemli özelliklerinden bir tanesi de geri döndüğünüz zaman da işiniz olmuş oluyor. Öğrenim gördüğünüz yerde ne kadar süre kalırsanız onun iki katı kadar süre geri döndüğünüzde belli bir kurumda çalışmanızı istiyorlar. Bu da zaten aslında çok mantıklı çünkü hem sizin yurt dışında çok güzel bir eğitim almanızı sağlayıp hem de geri döndüğünüzde size güzel bir iş sunuyorlar ve siz de öğrendiğiniz şeyleri geri dönüp güzelce uygulayabiliyorsunuz. Şöyle örneklendirmeler de yapmak istiyorum. Mesela bazı seçeneklerde yüksek lisans artı doktora programları oluyor. Bu da mesela bir ülkede 2 yıl yüksek lisans, üzerine 4 yıl doktora yaptığınız zaman 6 yıl gibi bir süre oluyor. Geri döndüğünüz zaman da 12 yıl boyunca görevinizi yapmanız bekleniyor. Eğer görevinizi yapmamayı tercih ederseniz de sizin için ödenen her şeyi belli bir faiz oranıyla geri ödüyorsunuz.
Peki başvurular nasıl oluyor? Başvuru süreci aslında tamamen kişiye özel bir süreç. Çünkü herkesin farklı puan aralıkları var ve herkesin istediği yüksek lisans veya doktora yapmak istediği alanlar farklı. O yüzden bazı alanlara daha yoğun talep olurken, çok daha yüksek puanla kapatırken o bölümleri, bazılarında çok daha düşük puanlarla da alınabiliyor. Ve açılan kontenjan sayıları, dönülecek kurumlar veya gidilecek ülkeler hepsi değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden tabloyu açıp detaylıca incelemeniz gerekiyor. Ben geçen yıl bunlar üzerinde uğraşırken öncelikle çalışmak istediğim alanları işaretlemiştim. Daha sonra geri dönüp çalışmak istediğim kurum, gitmek istediğim ülke veya bunların eğitimlerinin süreleri vesaire gibi birçok şeyi daha inceleyip belli bir eleme yapmıştım. Bu tabloda ilgilendiğiniz alanları seçiyorsunuz ve bir tercih listesi oluşturuyorsunuz. Bu listeye bildiğim kadarıyla çok fazla şey eklenebiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam böyle 15-30 gibi yüksek bir miktarda. Ben sadece 5 tane ekledim bu listeye. Çünkü benim için işte hani neresi olursa olsun gideyim, hiçbir önemi yok değildi. Ben gerçekten çalışmak, yapmak istediğim alanda bir şeyler yapmak istiyordum ve listemi ona göre ayarladım. Gideceğim ülke de benim için önemliydi. Bunların hepsini göz önüne alarak en beğendiğimden beğenmediğime göre 5 maddeli bir liste hazırladım. Sonra bu listeyi sistemde kaydediyorsunuz. Bunların yönlendirmelerini Milli Eğitim Bakanlığı sayfasından, duyurulardan yine takip edebilirsiniz. Listeyi kaydediyorsunuz ve bu listeden size bir tanesinin gelmesini bekliyorsunuz. Bir tane size çıkıyor ve mülakata çağrılıyorsunuz. Bunun için de önceden bahsettiğim gibi üniversite ortalamanız ve ALES puanınız gerekiyor. Burada şöyle durumlar var. Mesela bazı alanlar çok fazla ilgi görüyor. O yüzden çok yüksek puanlarla kapatıyorlar. Bazı alanlar o yıl az ilgi görmüş olabilir veya siz istiyorsunuzdur ama işte sizin en çok istediğiniz birinci sıranızdadır. Ama insanlar mesela atıyorum ikinci, üçüncü sıraya koymuştur, size çıkıyor. Bunun gibi aslında hani çok da kontrol edemediğimiz, tahmin edemediğimiz bir sonuç alabiliyoruz. Bu süreçte birçok insanla tanıştım. Bu bursa başvuran veya kabul alan birçok insan da gördüm. İşte yıllardır tekrar tekrar başvuran. Ben ilk başvurduğum yılda kabul aldım. Bu da biraz sanırım hem seçtiğim alanla ilgiliydi hem de mülakattaki durumlar olabilir. Tam emin değilim. Mülakatlara gelmeyen bile çok fazla insan oluyor çünkü. Bu ilk başvurunuzu tamamladınız. Tercih listenizi hazırladınız ve gönderdiniz. Bir süre sonra bunların sonuçları yayınlanıyor ve sanırım şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın sayfasında bu sonuçlar yayınlandı. Siz de muhtemelen bu süreçte olabilirsiniz diye düşünüyorum.
Güzel bir süreç. Yani ben iyi ki bu bursa başvurmuşum diyorum. Çünkü bence Türkiye'de var olan en güzel burslardan bir tanesi. Yurt dışında birçok insan da hani nasıl size böyle bir burs sağlanıyor? Hem her şey ödeniyor, burs alıyorsunuz aylık, hem de geri döndüğünüzde işiniz var. Çünkü burada yurt dışında birçok insanın yüksek lisans veya doktora bittikten sonra bir iş bulamazsam ne olacak, ne yapacağım gibi endişeleri oluyor. Bu burs sayesinde bizim aslında hiçbir endişemiz olmuyor yani. Başarıyla bu eğitimi bitirebilirsek her şey gayet güzel oluyor. Evet, ilk videomuzu böyle bitiriyorum. Farklı konularda farklı bilgiler vermeye çalışacağım ilerleyen süreçte. Biraz bu videoları çekmesi, editlemesi çok uzun zaman. Saatler geçti. Belki fark etmişsinizdir. İlk videonun başında güneş vardı. Şu an gece oldu falan. Benim için çok zaman alıyor. İlk defa böyle bir video çekiyorum. O yüzden zaman içerisinde daha çok video paylaşacağım. Ve mümkün olduğunca siz bu süreçleri yaşamadan önce paylaşmaya çalışacağım. İkinci video mülakatlarla ilgili olacak. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz olursa, kafanıza takılan bir yer ya da anlatmamı istediğiniz başka bir konu, hepsini yazabilirsiniz. Buralardayım. Hepinize iyi günler diliyorum.